Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi size arabalarımı göstereceğim. Peki.
Ne yaptın? Hepsini dağıttın ya. Şimdi bunları renk renk ayırmamız lazım bizim.
Aynen.
Evet. Hadi. Hepsini tek tek ayıralım. İlk önce kırmızıları diz. Kırmızı arabalar neredeymiş? Önünü aç, önüne doğru dizelim bakalım. Kaç tane arabam var? Sayalım hepsini. Bir sürü araba var ya. Kırmızı renkler hangileri? Ayaz. Evet. Bu bir kırmızı araba. Buraya dizelim. Garaja çek kırmızıyı. Bir tane de burada var kırmızı araba. Bu da iki. Diz bütün kırmızı arabalarını yan yana bakalım. Öne kırmızıları dizelim. Arkaya da sarıları dizelim. Tamam mı?
Kim var?
Şimdi kırmızıları topla hepsini. Kırmızı arabaların nerede? Evet. Arkanda da var. Evet. Bütün kırmızılar arka tarafa kaçmış Ayaz. Diğer kırmızıları da al. Hepsini dizelim kırmızı arabalarının. Hepsini. Evet.
Kırmızı.
Bunu da dizelim.
Ding. Abi.
Bak burada da varmış bir kırmızı araba. Bir tane daha var kırmızı araba. Bir tane de burada varmış.
Bir sürü kırmızı arabam var.
Evet. Orada da var. O kırmızıları da ver. Bir tane burada kırmızı kamyon. Bir tane tır. Çok araba varmış burada ya. Oo, su tankeri de varmış burada. Bir tane daha var burada kırmızı araba. Sayalım bakalım kaç tane kırmızı araba varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Baba, bir daha yaparız tamam mı? Bir daha yapalım mı baba?
Yapacağız. Şunları dizelim hadi.
Dedelim de bir daha bunları bulalım birazdan.
Sarıları dizeceğim. Sarıları. Sarıları diziyoruz.
Sonra bir de
1 sarı, 2 sarı, 3 sarı, 4. Başka sarı arabaların nerede? Başka sarı arabaların yok mu? Bak arkada kamyonun var turuncu. Evet, onu da koy.
sarı.
O açık yeşil gibi ama.
Hangisi? Bu anne. Cingile.
Bir tane siyah araba var burada. Yeşil de var. Sen hangi rengi daha çok seviyorsun Ayaz?
Hangi renk araba, hangi rengi daha çok seviyorsun? Renk olarak kırmızı araba mı, sarı renk mi, yeşil renk mi?
Ben bunu seviyorum. Ben bunu seviyorum. Hep bozdum ya.
Niye bozdun? Baksana şu mavi arabaya, çok güzel.
O? Baba o ne biliyor musun? Bu Batman arabası.
Ne? Batman arabası. Bu ne arabası peki?
O yarış arabası.
Oo, bundan iki tane varmış.
Evet.
Bu da çok güzel.
Bu da bunu.
Bu nasıl bir arabadır ya? Ufacık bir bebek araba var burada. Bebek araba.
<laughs>
Bebek araba. Oo, burada bir harç arabası var, baksana.
O tankı. Tankı. O halde.
Ne o?
Su arabası.
Su arabası değil o, harç tanker.
Tanker o. Sustu.
Burada da bir araba var. Oo, burada bir minik bir dozer var. Dozer çok güzelmiş Ayaz.
Dozer kullanacağım ben artık.
Kullan. Arkada kamyonun nerede? Kamyonu da getir. Dozerin bir de kamyonu vardı. Evet. Bu dozerin bir de silindiri var. Silindir nerede?
Sındırı mı?
Silindir vardı ya, evet.
Hangi sındır?
Bak arkanda, o da yanında silindir var ya.
Bu mu?
Evet, o da bunların böyle silindir.
Mor araba. Bilmiyorum.
Başka hangi arabalar var? O ne?
Siyah.
Hayır.
Beyaz.
Hayır.
Siyah.
Hayır. Bu hangi renk? Gri.
Gri.
Bu hangi renk?
Mor.
Bu hangi renk?
Turuncu.
Bu.
Siyah.
Bu.
Kırmızı.
Bu.
Mor.
Bu.
Mavi.
Evet, bu.
Mavi.
Bu.
Siyah.
Hayır, bu.
Beyaz.
Evet. Başka ne var? Bir de ambulansımız var. Burada büyük bir ambulans araba. Ambulans nasıl geliyor? Oo, burada bir küçük bir araba daha var.
Bravo.
Ambulans.
Wow.
Hastaları taşıyoruz değil mi ambulansla?
Aha. Bunun kapısı açılıyor mu baba?
Şimdi biz hasta olunca ambulansı mı arıyoruz?
Hı hı.
Bunlar eve geliyorlar değil mi bizim evimize?
Hı hı.
E sonra bizi nereye götürüyorlar?
Hastaneye.
Aa.
Gaji, dav.
Peki hastanede doktorlar bize ne yapıyor Ayaz?
U. İğne.
Ama iğneyi kime yapıyor doktorlar?
Abilere.
Sana yaptı mı hiç doktor iğne?
Evet.
Acıdı mı?
Acıdı.
Nereden yaptı sana iğneyi?
Kolumda.
Oradan mı yaptı? Oo, niye yaptı ki acaba? Sen yaramazlık mı yaptın?
Hayır.
Hasta mı oldun sen?
Evet, hasta olmuş.
Ne zaman olmuştun hasta? Hasta ne zaman oldun?
Şu arabaya bir bakar mısınız? Bu araba çok güzel. Ayaz, ne arabası o?
Ne Süpermen.
Süpermen mi?
Hı? Demir adam arabası. Demir.
Demir adam mı?
Hı hı.
Bu ne peki?
Bu şimşek makbul.
Şimşek makine mi?
Çıkart. Bu şunu çıkart.
Çıkartalım. Bunu çıkardık. Evet.
Kocaman şimşek makbul.
Oo, bu motor neyin motoru? Şu motora bakar mısınız? Bu motor çok güzel.
Şimşek makbul.
Tam bir yarış motoru.
Kocaman şimşek makbul.
Arkadaki arabayı getirsene.
Hangisi?
Hani silahları var ya, büyük arabamız bizim. Evet, şu arabaya bakın. Hani bunun şeyleri nerede?
Değil.
Parçaları vardı ya bunun.
Hangi parçaları?
Böyle kanatları vardı, açılıyordu. Bu kimin arabası?
Bak kanatları ışılıyor bak. Bak.
Evet. Oo. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Ama demeyecek misiniz abone ol, beni takip edin diye? He?
Amcamın beni takip edin.
Ne diyeceksin? Ne, ama düzgün söyle, anlamadılar ki onlar seni. Arkadaşların seni anlamadı. Ne diyeceksin?
Herkese abone olun. Beni izleyin.
Evet.